Kime çekmiş acaba merakında? <laughs> Aldı gitti birine bıraktı bana.
Çok çok üst seviye bilindik e, markalar değil. Ancak
<laughs> Sokağa atacaksanız almayın. Kamu spotu. <laughs> Olmazsa.
olmazsa olmazımız <laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hey yo. <laughs> Bugün farklı bir açılış olsun dedim. Bugün arkadaşlar kedi bakımı ile ilgili, kedimizle ilgili olan şeyleri paylaşacağız. Merak ettiğiniz, siz de çok seviyorsunuz bizim gibi müdükümüzü. Şu an burada kendileri görünüyor. <laughs> Mamasını kokluyor, taze kokuyu aldı. Bugün bu beyefendinin bakımı ile ilgili yemeği, kumu, maması, ıvırı zıvırı, ıtı bıtı ile ilgili e, bir video hazırlayalım dedik. Siz belki siz de merak ediyorsunuzdur, kedi almak istiyorsunuzdur, kedi sahipleneceksinizdir bu videoyu izlemeniz.
sizin için bir rehber oluşturabilir.
Evet, sizin için bir video hazırlayalım dedik, video rehberi. O zaman hoş geldiniz.
Şimdi öncelikle küçüklükten e, beri alıştırdığımız oyuncaklarından bahsedelim.
<laughs> Civcivimiz,
Civcivi olmazsa olmazı, değerlisi. E, küçüklükten beri hatta bununla beraber yattığı falan fotoğrafları var.
oyun arkadaşı, uyku arkadaşı.
Küçüklükten, yavruluktan beri elle oynatmanız, e, oynatmamanızı tavsiye ederiz.
Bunu mesela parçaladı, bitirdi.
Şöyle bir olta var.
Çanını mahvetti. <laughs>
E, bununla bayağı oynattık. Hani ele saldırmaya alışmaması, ele, eli ısırmaya alışmaması için e, bu tarz hani oyuncaklarla oynatırsanız sizin için faydalı olacaktır.
Şu var ya, bu civcivden asla sıkılmıyor. Her oyuncaktan sıkılıyor, bundan sıkılmıyor. Atacağım diye şu an bile geçti karşıya. <laughs>
Yavrulukta e, şey yani ilk başta geldiğinde yaş mama kullandık.
Bize zaten çok küçük geldi müdük.
Daha sonrasında iki aylık olmasından itibaren kuru mamaya alıştırdık. Kuru mamaya alıştırdıktan sonra haftada bir yine yaş mama verdik. Şimdi ayda bir falan veriyoruz. Ee, ara ara değiştiriyoruz. Bazen e, yani şu anda elimizde Felix'inki var.
Tavuklu mama hiç vermedik. E, tavuklu mamalara karşı hep bir ön yargı var. Riske atmak istemedik. Tüy sağlığını riske atmak istemedik. E, bu Felicia'nın e, yavru kedi maması, kitten maması vardı. O bitti. Kısırlaştırdık işte beş ay önce falan kısırlaştırdıktan sonra da e, Felix'in light mamasına e, geçtik. Şeyli, somon balıklı. Şu kedi kumundan bayağı memnunuz. Bunun öncesinde kullandığımız yine aynı böyle bebek, e,
Sabun kokulu almıştık ilk başta. Çok güzeldi, çok güzel kokuyordu. Onun aynısını bulamadık tekrardan farklı markalarda da ama bu bebek kokusu çok güzel.
bayağı bayağı iyi.
Kalıcı ve kokusu. Kedişinizden bebek kokusu gelebilir her an. <laughs>
Yani şey, kokuyu hapsetmesi, topraklanması, e, yani özelliği gerçekten çok güzel. Onun haricinde
Sonracıma eldiven çok önemli arkadaşlar. Tüy toplaması için ve tüy dökmemesi için. Çok seviyor. Bunu severek böyle şey yapıyorsunuz, böyle alıştırıyorsunuz ilk başlarda. Korkmuyor.
tarağı nerede? Heh.
Tarayla da ekstra olarak
Şöyle bir de tarağımız var. Ya bu tarakla da hani eldivenin yetmediği kısımlarda falan tüylerini taramak için bunu da kullanabilirsiniz.
ama alıştırma olarak, başlangıç olarak böyle bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel tüy topluyor. Sonracıma ödül maması.
Şöyle ödül mamaları var. E, bu ödül mamalarından e, şunu biraz daha fazla seviyor. E, ama bunu da buna da hayır demiyor. Yani istemem yan cebime koy yapıyor bunu. Ama şuna bayılıyor gerçekten.
Biz bunu birazcık çok fazla almışız. Bence siz az alsanız da olur. <laughs> Biz bayağı abartmışız ilk başta aldığımızda.
Ve olmazsa olmazımız.
Olmazsa <laughs> vazgeçilmez.
<laughs> Arkadaşlar çok malt şeyler var. Vitaminler, vitaminler var. Ee, ilk başta bundan kullanıyorduk. Daha sonrasında bu bitti. Mesela başka bir markayı aldık.
Aynen, veterinerden gittik aldık ama.
O marka, e, o markayı yani yedi. Daha sonrasında resmen o macundan kaçmaya başladı hayvan. Hiçbir şekilde yemedi. Şimdi tekrardan bundan aldık. Seve seve yiyor. Bunu da günde e, üç santim dört santim arasında e, sıkıp verebiliyorsunuz.
Gel bakalım ye. Mesela deneyelim.
Bilginiz olsun.
<laughs> Gel. Müdür.
Şaşkın modunda.
<laughs> Ne yapıyor bunlar? Şşt, gel. Gel.
Veterinere götürüp getirirken taşıma çantası muhakkak e, kullanmak gerekiyor. Bizde normal e, alışılagelmiş plastik taşıma çantası vardı.
Anneme verdim. <laughs> E, Yani şunu aldıktan şunu aldıktan sonra verdik.
Zaten taşıyamıyorduk artık.
E, şöyle ya o bir yerden sonra birincisi kolu çok ağrıtıyor. İkincisi e, yani ne bileyim daha şey ikincisini bulamadım, boş verin.
Taşıması daha rahat çünkü gitgide ağırlaşıyor kediniz. Taşıyamayacak hale geliyor. Taşıma çantaları çok zor oluyor taşıması. Kolunu ağzı ağrıyor. Gidene kadar tüy oluyor. Çok zor oluyor. Ama bunu sırtınıza alıyorsunuz, daha rahat.
Aynen ve hani şöyle şöyle göstereyim mesela sırt desteği falan var ya, ortopedik tarzında böyle hiç sırtı rahatsız etmiyor. Yani dışarıyı da izleyebiliyor hayvan. Ee, en azından çok böyle bunalmıyor.
Bizimki korkuyor dışarıdan ama olsun. <laughs> Sizinkisi korkmuyorsa rahat taşırsınız.
Ee, daha da daha da daha da önemlisine geldik. Tırnak kesimi. Yani şöyle biz çok e, başından beri yani aslında şöyle her veterinere götürdüğümüzde e, aşısını yaptırdığımızda veya periyodik bakımını yaptırdığımızda tırnaklarını kestiriyoruz. Ancak tabii bu veterinere gitme süresi işte iki ay, üç ayda bir olduğu için e, bir, bir ayda, bir buçuk ayda da tırnakları uzuyor. Biz kendimiz kesmek zorunda kalıyor, kalıyoruz arada bir. E, normal tırnak makası kullandık ilk başlarda ancak onun tırnağını parçaladığını fark ettik. Ve şöyle tırnak makası aldık. Bununla çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz.
Bayağı rahat.
Yani hiçbir şekilde huzursuz olmuyor hayvanınızda ve rahat kestiği için hemen yani şipşak bitiyor. E, tırnak kesimi işlemini ne kadar e, hızlı yaparsanız o kadar sizin için şey olur.
Çünkü korkuyorlar, tedirgin oluyorlar. Biz genelde yaparken gözlerini kapatmaya çalışıyoruz ki görmesin ne olduğunu. O zaman daha çok kaçmamaya, debelenmemeye çalışıyor. Rahat oluyor kesim o şekilde. Kedi kumu seçerken, maması seçerken en iyi markayı bence seçin. Tüy bakımından önemli. Bizimkisinin tüyleri çok parlak. Çok canlı parlak duruyor maması sayesinde. Hem de tüy dökmesi azalıyor şu macunlar sayesinde. Bunları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hani evde tüy dökülmesini istemezseniz. Ve sık sık tarayın. Kan dolaşımı için de çok iyi onlar için.
Ha, bir de mesela şey var, tırmalama tahtası var bizim. Onu burada şimdi göstermiyoruz ama tırmalama tahtasını yavruluktan alıştırmak gerekiyor ya. Biz alıştıramadık onu.
<laughs> Bizimkisi korkuyor ondan ağlıyor.
Ee, yani öyle aldığımız gibi duruyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. Yani ama sağa sola e, yani koltuklara işte vesaire öyle bir zararı yok.
<laughs> Tırmalama huyu yok bizdeki.
Sadece e, sadece halıda bizim bu salonumuzda kullandığımız halıda ufak tefek işte tırnak törpüleme girişiminde bulunuyor.
E, bir ona hani alıştı. Onun haricinde öyle çok şey yapayım hani tırnağımı her yere geçireyim, koltukları parçalayayım falan filan e, huyu yok çok şükür ki.
Yani sonuçta kedi her yeri tırmalayacak. Bunu göze alarak kedi almanız gerekiyor. Halıyı tırmalayabilir, koltuğunuzun altını, arkasını, her yeri tırmalayabilir. Onu göze alarak almanız gerekiyor. Hani aldım, bakamıyorum, şöyle böyle deyip almayın, sokağa atmayın hayvanları.
Ve kedi hiçbir şekilde tüy dökmez değil. Özellikle mevsim geçişlerinde falan bir tık daha yükseliyor. Mevsim normallerinde işte bu önlemlerle falan bayağı bir aza indirge, indirgiyorsunuz. Yani şunlar e, hayat kurtarıyor. Gerçekten hayat kurtarıyor. Yani bununla mesela topluyoruz. Burası böyle komple tüy oluyor. Tekrardan tekrardan tarıyoruz yıkayıp falan filan. E, ve ne oluyor? Bu sefer yani bu bizi bir hafta ileriye atıyor. Bir hafta boyunca kafamız rahat oluyor. En azından e, tüyleri kendini hem toplamış oluyor hem de e, üstümüze gelmemiş oluyor vesaire.
Yani sık sık tararsanız tüy dökümü de azalmış olur. Etrafı tüy dökmez sarıldığınızda, ettiğinizde. Yani dememiz o ki sokağa atacaksanız almayın. Kamu spot. <laughs> Ya kıyılır mı buna ya? Bu da kıyılır mı? Bakın şu tipe. Ha? Hiç var mı böyle sokak kedisi tekir tipi var mı bunda? Var mı bunda? Ha? Herkes bayılıyor buna. Pozlara bak. Çok pozcu, geldiğinden beri telefon aşığı. Telefonun üstünde yatıyor. <laughs> Poz vermeyi çok seviyor. Fotojenik kedimiz.
Yani genel olarak bu şekilde. Şimdi e, bizim kullandığımız mesela mama olsun, kum olsun, e, özellikle onları söyleyeyim yani. E, çok çok üst seviye bilindik markalar değil. Ancak e, ben bunları çok araştırdım. E, özellikle mamayı. Yani bir ay boyunca e, mama araştırdığımı biliyorum. Yani forum sitelerinden olsun, işte o içlerindeki maddeleri, her şeyi araştırdım. Yani şöyle tamamen e, kalite performans, fiyat perf <laughs> kalite performans nedir ya?
<laughs> Kalite kontrol.
E, fiyat performans ürünü diyebilirim. E, şöyle on iki kilo mesela bu. on iki kiloluk e, beş ay önce aldığımızda iki yüz otuz lira falandı. Şimdi iki yüz seksen lira e, civarında.
<laughs> Zam geldi. Her şeye zam geldi gibi.
E, kum mesela yirmi beş ile otuz lira arasında değişip duruyor. E, onun haricinde e, hani çok çok mesela aynı mamanın aynı kiloda, yani aynı mamanın derken mesela farklı markanın aynı kiloda olan maması yedi yüz sekiz yüz lira, yedi yüz sekiz yüz lira olan mesela mamalar var.
Salak ne yapıyor?
Onlarla özellikleri birçoğu aynı. Yani o yağ oranı işte bilmem ne oranı falan filan birçoğu aynı oranda. Ee, işte onların bir tek ismi var açıkçası. Yani onu söyleyebilirim size.
Yani alacaksanız bu markayı tercih edebilirsiniz. Ne bunun ismi? Felika mıydı?
Felicia. Felicia.
Felika. Felika.
Yani e, biz memnunuz açıkçası.
Yani kullanabilirsiniz. Arasında en uygunu ve en kalitelisi bu. Öyle söyleyelim.
Kum da aynı şekilde. Kum yani zaten açtığınızda bunun ağzını açtığımızda direkt mesela burnumuzu dayadığımızda bu şey geliyor böyle. Kokusu geliyor böyle hoş hoş geliyor kokusu.
İlk kullandığımız marka da çok güzeldi. Kokusu çok kalıcıydı ama sonradan bozdu galiba.
Onlar onlar evet biraz bozdu sonrasında. İşte bunu bulduk. İyi ki de bulduk yani.
Yani güzel kokusu. Bakın ne yapacağım şimdi. Gel. Gel. Hiç ayrılamıyor bizden. Meraklı. Kime çekmiş acaba merakında? <laughs> Aldı gitti birine bıraktı bana. <laughs> Gördüğünüz gibi bayılıyor. <laughs>
Genel olarak böyle.
Merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın.
Hiç yorum yazmıyorsunuz, gözümden kaçmıyor değil.
Biz bunları cevaplandırırız. Yani kedilerle ilgili özellikle şeylerinizi merak ettiklerinizi sorun.
Değerlendiriyoruz da.
Ee, mesela bizim e, şey onu da söyleyeyim. Kum kabı mesela kapalı kap kullanıyoruz. Açık, yarı açıklar var. Kapalı olanlardan kullanıyoruz. Mesela dışarıdan evimize misafir geldiğinde hiçbir şekilde e, bu evde kedi yaşıyor demez. Demedi de bu zamana kadar. Ne tuvalet kokusu, ne kediyle ilgili salgıladığı koku, ne mama kokusu. Hiçbir türlü yani biz de dışarıdan geldiğimizde almıyoruz. Misafirimiz de hiçbir şekilde almıyor, almaz da. O şekilde.
Yani sonuçta seçtiğiniz mama, kum da önemli bu kokular için. Sonuçta tuvaletini yaparken mama sayesinde bu koku yayabiliyor. Sağlıksız mamayla.
Aynen.
Ee, yaş mama da aynı şekilde. Kokusu daha çok yayıyor. Ben de koku sevmediğim için daha kaliteli ürünler seçmeye çalışıyoruz. Ev kokmasın, kedi kokusu yayılmasın diye.
Ben İstanbul'da yaşarken o zaman mesela iki üç sene baktığım bir kedim vardı. Onu mesela hani bu kadar detaylı bir şekilde hani araştırıp da mamasını, kumunu özel seçmiyordum. Ne denk gelirse onlardan, yani market maması tabiri vardır ya, market mamasıyla falan besliyordum. Ee, o zaman mesela ben e, şey evimde kedi olduğu belliydi. Yani işte kokusundan vesaire falan. Ee, ama şu anda gerçekten bu ürünler sayesinde e, özellikle kum ve mama tercihi çok çok önemli. Gayet güzel, sağlıklı.
Ve aynı zamanda çok da tüy dökmüyor. Sadece mevsim geçişlerinde birazcık fazla tüy döküyor. Onun dışında bir problemi yok. Aynı zamanda tarayarak zaten bunu azaltmış oluyoruz. Yani bizim atladığımız, anlatmak, anlatmak için atladığımız şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. En azından başkaları da faydalanır. Neye atladık ya da neyi yanlış yapıyoruz. Onlara da yazabilirsiniz.
O zaman ha bir de mesela bizim kedimizi yani bunu bunu da mesela pipette de e, attığımızda getiriyor.
Eleştiriye açığız.
Öyle bir şey var.
<laughs> Köpek gibi yetiştirdik.
Köpek gibi yani şu an mesela atmamı bekliyor.
<laughs>
O zaman videonun kapanışını böyle yapalım. Ben bunu atacağım. O zaman bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Bizden bu kadar diyelim.
Kendinize çok iyi bakın. Tüm pati severlere selam olsun. Ee, hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi bakalım. Hadi, hadi.
Koş.
<laughs>